Seyyidina Muhammed. Eyy Gül Yüzlü Efendim, yüzün hiç solmasın. Emanetini canımız bilip kuşandık. Elinden değil ama tadına doyulmaz dilinden yedik. Ölsek de sana dirileceğimizi bildik. Ölsek de sana dirileceğimizi bildik. Yeter ki gül bize, kainatın gülü efendim. Kainatın gülü canım efendim. Dil okursa sesi, dil okursa sesi cana, akıl okursa arzı arşa, kalp okursa hakkı aşka getirir. Dil okursa sesi cana, sesi cana. Akıl okursa arzı arşa, kalp okursa hakkı aşka getirir. Aşkı hakka getirir.